Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Devrim Yılmaz Çeri. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün size flaşör ödevimizi tanıtacağım. Ee, öncelikle e, Arduino sayfamızda e, kodlarımızı yazıyoruz. E, kodlarımızı yazdıktan sonra e, Arduino Mega e, kitapçığımızın üzerinde bir tane ledimiz, bir tane buzzer'ımız, bir tane rölemiz. Buradan e, sisteme yükleyeceğim. Çal- çalışmasını rölemizin çıkışına buraya bir ışık bağlayabiliriz. Buraya bir elektrikli diğer cihazları bağlayabiliriz. Buradaki yazdığımız koda göre e, çalışmamız devam eder. E, buzzer'la birlikte ledimiz yanıyor. Ledimiz şey, buzzer'ımız ötüyor, ledimiz yanıyor. Rölemizin üzerindeki e, ışıklar sesini duyuyorsunuz. Bunun çıkışına ne bağlarsak çalışır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ödevde görüşmek üzere.